Kalplerin Keşfi. Yazan İmam Gazali. Seslendiren Betül Güler. Sevgi. Anlatıldığına göre adamın biri çöl ortasında yürürken gözünün önüne çirkin bir yüz dikilir. Adam "Sen kimsin?" der. Çirkin yüz "Ben senin çirkin amellerinim" diye cevap verir. Adama "Senden kurtulmanın yolu nedir?" diye sorar. Adam "Peygambere salatü selam getirmektir." Nitekim Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Bana getirilen salatü selam sırat köprüsü üzerinde ışıktır. Cuma günü 80 kere salatü selam getiren kimsenin geçmiş 80 yıllık günahı affedilir der. Yine anlatıldığına göre adamın biri Peygamberimize Hz. Muhammed'e selam getirmezdi. Bir gece rüyasında Peygamberimizi görür. Fakat Peygamberimiz yüzünü adama çevirmez. Adam, "Ey Allah'ın Resulü, yoksa bana kızgın mısın?" diye sorar. Peygamberimiz "Hayır" diye cevap verir. Adam, "O halde niye yüzüme bakmıyorsun?" diye sorar. Peygamberimiz "Çünkü seni tanımıyorum" diye karşılık verir. Adam, "Beni nasıl tanımazsın? Ben senin ümmetinden biriyim. Alimlerin anlattığına göre sen ümmetini ananın çocuğunu tanıdığından daha iyi tanırsın" der. Peygamberimizin cevabı şöyle olur: Alimler doğru söylemişler. Yalnız sen üzerime salatü selam getirerek beni hatırlamadın ki. Benim ümmetimi tanımam üzerime getirecekleri salatü selam ile ölçülüdür. Bu arada adam uyanır ve her gün Peygamberimize 100 kere salatü selam getirmeyi üzerine borç haline getirir ve bunu yapar. Bir müddet sonra Peygamberimizi yine rüyasında görür. Peygamberimiz ona "Şimdi seni tanıyorum ve sana şefaat edeceğim" diye müjde verir. Çünkü adam Resulullah'ı sever olmuştur. Allah buyurur ki, ey Resulüm, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz da Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı affetsin. Hiç şüphesiz Allah bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ayet-i kerimenin nüzul sebebi şöyle nakledilir. Peygamberimiz Ka'b İbni Eşref'le adamlarını İslam'ı kabul etmeye davet ettiği zaman onlar da Peygamberimize "Biz Allah'ın oğulları yerindeyiz, o yüzden biz Allah'ı daha çok severiz" diye cevap verdiler.
Adamların bu cevabına karşılık Allah peygamberin onlara şu mahiyette bir cevap vermesini murad etmiş olmalıdır. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız tebliğ ettiğim dini kabul ederek bana uyunuz. Çünkü ben onun bildirisini size ulaştıran ve sizinle ilgili hükümlerini açıklayan bir Allah Resulüyüm. Eğer benim onun adına yaptığım davete uyarsanız o sizi sever ve günahlarınızı bağışlar. Hiç şüphesiz o bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Müminlerin Allah'ı sevmesi, onun emrine uymakla, ibadetine koşmakla ve hoşnutluğunu aramakla olur. Allah'ın müminleri sevmesi, onlara merhametle muamele etmesi, onları mükafatlandırması, günahlarını bağışlaması, onlara rahmet, günahtan korunma, başarı ihsan eylemesi demektir. İmam Gazali, İhyaul Ulumuddin adlı eserinde der ki, dört şeyi yapmaksızın dört şeyi iddia eden kimse yalancıdır. 1. Cenneti sevdiğini söylediği halde ibadet etmeyen kimse yalancıdır. 2. Peygamberimizi sevdiğini ileri sürdüğü halde alimlerle fakirleri sevmeyen yalancıdır. 3. Cehennemden korktuğunu iddia ettiği halde günah işlemekten vazgeçmeyen kimse yalancıdır. Nitekim Rabia-i Adviye'nin şu iki beyti bu noktayı güzel izah eder. Allah'a isyan ediyorsun, oysa onu sever görünüyorsun. Hayatım hakkı için bu durum mantık prensiplerini alt üst eder. Eğer sevgin doğru olsaydı onun emirlerine uyardın. Çünkü aşık sevgilisinin sözünden çıkmaz. Sevginin alameti sevgilinin arzusuna uymak ve onunla ters düşmekten sakınmaktır. Anlatıldığına göre bir gün bir grup Şibli'yi ziyarete gider. Büyük veli, siz kimsiniz diye sorar. Gelenler, biz seni sevenleriz diye cevap verirler. Bu arada Şibli yüzünü onlara döner, sonra onları taşlamaya başlar. Adamlar veliden kaçarlar. Veli onları, benden niye kaçıyorsunuz? Eğer gerçekten beni sevseydiniz, belamdan kaçınmazdınız diye azarlar. Arkasından sözlerine şöyle devam eder. Muhabbet ehli sevgi kadehinden içtiler, beldeler ve yeryüzü onlara dar geldi. Allah'ı hakkıyla bildiler, onun ululuk ve kudreti karşısında şaşkın kaldılar. Onun sevgi kadehinden içtiler, onun ünsiyet denizinde boğuldular. Yalnız ona seslenmekten zevk alır oldular. Arkasından şu beyti söyledi. Ey Mevlam! Sevgini hatırlamak sarhoş etti beni. Sen sarhoş olmayan hiçbir aşık gördün mü? Söylendiğine göre deve sarhoş olduğu zaman 40 gün yem yemez ve her zaman taşıdığının birkaç katı kadar yük sırtına vurulsa yükleneni taşımazlık etmez. Çünkü kalbinde sevgilisinin hatırası kıpırdayınca artık ne yem yer ne de ağır yük taşımaktan kaçınır. Sebep sevgilisine karşı duyduğu şevktir. Deve deveyken sevgilisi uğruna nefsinin isteğini gemleyerek ağır yük taşımaya katlandığı halde siz Allah için hiçbir yiyecek veya içecekten vazgeçtiğiniz oldu mu? Allah için üzerinize herhangi ağır bir yük aldınız mı?
Bu sayılan iyi amellerden hiçbirini yapmamışsanız, sizin Allah sevgisi iddianız ne dünyada ne de ahirette ne insanlar gözünde ne de Allah katında hiçbir şeye yaramayan boş bir sözden ibarettir. Hazreti Ali şöyle der: Cenneti seven kimse iyiliklere koşar. Cehennemden korkan kimse nefsini aşırı arzulardan alıkor. Ölümün kaçınılmazlığına inanan kimsenin gözünde dünyalık hazlar önemsizleşir. İbrahim el-Havvas'a muhabbet nedir diye sorarlar. Şu cevabı verir: İstekleri yok etmek, bütün hacet ve sıfatları yakmak ve kulun kendisinin işaretler denizinde boğulmasıdır.